And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Neden nar aldım ki ben?
Kazanmak için. Nasıl?
Bir gün kaybettim.
Mal amına. Şemsettin bin ara Şemsettin benim ürünler yanlış.
Ya mal mısın?
Benim ürünler yanlış.
Sordu soruya bak.
İksir almadım ya.
<laughs> Sordu soruya bak.
<laughs> Sus.
Hayır. Ürünleri en son girdim.
Ben bir Malmortius alayım da ilk item Efe.
En son.
Ne mal mortius ya? Senin saldırı hızına ihtiyacın yok mu? Aklın sonu alacaksın.
Ha, aklın sonu alacaktım ben. Niye Malmortius alıyorum? Malım geldi.
AD misin sen? Saldırı hızlısın.
Niye öyle diyorsun?
Şimdi bak. Bak bu oyun çok basit olacak. Mantıklı konuşalım biraz.
Reportlasana ya.
Karşımızda zaten Sen support mu?
Günaydın yani. 900. Karasat. Niye trollüyorsunuz? Maçta başlamadı ya.
Sonun Q'ların doyacağım bir ne? Ya günün ilk eli karşımda Yasuo var cidden ya.
Bak bak mal Berk'e bak.
Bende Akali var. Ağlıyor mu?
Ama Yasuo kaydırak.
<laughs>
Kaydırak ne?
<laughs> Kay direkt ne amına.
<clears throat>
Huy, Yasuo'nun Q'lar çok güzel ha.
Kırmızıdan başladı, bu mu geç geldi acaba?
Kırmızısından başlıyorum çünkü bot erken çıkmıyor.
Bir tane daha vursaydım ya. Neyse.
Bu ne lan?
Oğlum elektrik ver o alınır elerden.
Bu adam elektrik verme almış.
Evet. Bu
Hadi yaklaş.
Sen ciddi misin?
adamın canı az mı ki?
Adamın yarı canı yok.
Şimdi o adama dalsak kesebileceğimizi mi sanıyorsun?
Evet.
Aa, ne güzel farm alamadım be.
Ben yine büyük farmı kaçırmışım. Ananı sikeyim.
Ben yine ölmüşüm.
Ne?
Buradaymış.
Bana kaçma. Bana kaçma.
Mehmet.
Flash yok. Ne bakayım. Da burada bir kaçık varmış.
Lan Mehmet gelsin kill alacaksın.
Adam bana geldi.
Umurumda mı?
Kill al şimdi.
Tamam. Sonra ağlarsın.
188 gün kaç vuruyor? 180.
6 oldu ya.
Tam 188 vuruyor ki. Adam level attı.
O sana da alacak.
Bana dalamaz.
Yani Mehmet dedim ki bana cample bende oyna. Yani 8 dakikadır middesin Mehmet ya.
Kes şunu ya. Hak etti.
Hayır. Abi çok kötü yaptım ya. Sorry.
Ah be.
Kyoto atıyorum zaten ben.
Oto Q atsaydın yenilmezin devreye girecektik. Q'un hayvan gibi vuracaktı.
Ama Mustafa'dan ayrıldım. Mustafa'ya dalmış Akali ya.
Ya Mehmet gel.
Hadi gel bakayım buraya. Aa!
Mustafa ölmeyi hak etti.
<laughs>
Oha W'si yok.
Abi çok seviyorum Nautilus'u ya.
Mustafa. Mustafa.
Tamam bot sıkıntı yok. Bot güzel. Kanka öbür el de gel.
Lan Mustafa gelemiyorum ya.
4 kişiyiz.
Ya anasını.
Ananı avradını. Ya flash attı ya. Aha kaybetmeyin lan ona.
Tamam sıkıntı yok. ADC bulduk.
Senin orada ne iş var ya? Efe. Öldür.
Ne demek Efe amına? Ignite. Şunu kessene ya. Ulti. Oh. Klip.
80 gold'um var. 580.
Mustafa Akali işi ne yapmış?
He, he.
Niye?
Görüşürüz, iyi günler hanımefendi.
Mustafa abi galiba evet.
Yapacak.
Adam üstten E attım ama saymadı.
Ana Mustafa abinin ağzı yok la kafasıymış onun.
Yo niye gelsin ki Mehmet, ne gerek var canım? Oyuna
Evet onu orayı
Ya.
girerken zaten boşuna dedim ama.
bulursan niye?
Mid farmını am yapmak yerine.
Ya alamayacaktın zaten hepsini. Ben bile alamadım yarısını amına.
Ben tutturdun.
Ah be abi hitbox'ı bozuk değil ben Nautilus'un şeyi ya. Böyle ikiniz de ona tutuştur. Evet bir boka yaramadı.
Vur artık.
Vur kanka şunu. Hadi be. Hadi ben. Hadi. Ya. Evet senin durumlar nasıl?
Ben iyiyim oğlum. Ben Yasuo'yu zaten ya teklemiyorum da 175 can atıyorum.
Oğlum Yasuo zaten oyundan G.
İkinci komboyu
Jhin
değil işte amına koyayım, sıkıntı orada ya.
farm yapmış. <laughs> Benim adam gider.
Farm da yapmamış. 49 farmı var. Ona oyundan düş.
Yok lan Yasuo.
Ne?
Efe.
Demek geliyorum ya. Mehmet bana doğru gelsin azıcık.
Buna bir tane Q atsam.
Amına.
Ama niye killimi çalıyor?
Neyse o.
Nereden kime?
Ananı sikim çarpar.
Abi Jhin bana vuramıyor oğlum.
Neyse şunu tutalım bari.
Gıdıklıyor beni.
Otur be. Şundan.
<laughs> Kaç saniye ki o?
Bitecek şimdi.
15 sene. Yani galiba şu bitince bitiyor.
Biz önceden girdik Mehmet, biraz baksaydın.
Draven seni sattı gitti ama görmedim.
Hayır oğlum satmadı. O adam kaçtı. Ben kaçıyordum zaten. O Shen ölüyordu da.
What the fuck ya?
Kaçmadı, fake oldu. Ha bu arada Yasuo topa gidiyor. Ben de geliyorum ama.
Korkutmamıyor mu? Ya Yasuo karım benim.
Bak. Karın Mehmet de kararması var Allah'ın sapının. Nasıl gelmiyor mu zaman? Siz kesersiniz. Mustafa'nın ultisi varmış artık büyücük.
Gelmemiş ki adam.
Mitte adam.
Gelmemiş adam korkmuş. Niye korkuttunuz oğlum adamı? Adam buradan gitti, buradan geri dönmüş.
Aa Shen. Aa Ekko. Mal ben orada mıyım amına?
Eko'yu bu arada yenemezsen cidden çok kötü. Eko.
Yani ya Allah'ım Jhin.
Sadece ek olsa aslında.
Of Jhin of, adam botta 500 tane farmı varken mide gelip ya sonra ölmesini engelliyor.
Aa Jhin. Hayalet bastım. Hızlı base atayım ya. Var. Adama ne yapıyorsun?
Kanka bana vursaydın keşke, böyle canım gitseydi.
Buraya gelin.
Yani.
Ya ben bir dakika Mustafa sana geleceğim. Bu arada Ejder gitmiyor ama.
Önümde adam lan.
Lan R'ne getir, R'ne getir.
Bütün yeri kaplıyor.
Yuvarlak bir alan var. Adamları ona sokman gerekiyor.
Solaya gel hep solaya gel. Şimdi bir dakika sen bekle beyler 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 anlaşabilirsin.
Mustafa dönüşmez.
Bana geldi.
Sen koru. Tamam.
Aa, hasar yeter diye.
Selamünaleyküm.
Geliyorum ama. Yani geliyoruz 4 kişi. Hayda.
Ananın ağzı vurdu.
<laughs> Korkuttum adamı, sıkıntı yok. Amına.
Ultisi var.
Ultisine skill attım.
Adamı korkutmak için yaptım. Es hesaplı.
Tabii canım.
Ne sen bu kurbağayı hak etmedin.
Adam ulti atamadı amına koyayım.
Evet sen bu kurbağa hak etmedin.
Mustafa aldı kurbağayı.
<laughs> Evet Mustafa hak etmedin.
Sen bu kurtları hak etmedin.
Sen bu oyunu hak etmedin değil mi? 6-4.
Ama Mustafa abi çalma. Adam kurtlarımı çalıyor.
Kurtarayım mı?
<laughs>
Ayıp.
Mal amına.
Hayır bana da lazım.
Ha, bana lazım değil.
Ya
Ya farm alabiliyor muyum ben?
Aa. Allah.
git al.
Gidiyorum.
Ne
Dur 5 tane pot almam lazım, bekleyin.
Sonra niye iteme para yetmiyor?
Ya 5 tane pot 150 lira Mehmet.
250.
Matematiğine sıçayım senin ben.
<laughs> Kafanı.
Ananı
Gel.
Mustafa?
Ne koyarım bunu?
Tek dolup atlamadın mı? Ekko'nun ultisi yok bu arada.
Berkman'la bak.
Bir şey yapamazdım ki.
Öldüm.
Mehmet Berkman'ına bakıp diyeceğine midde dolaşsa.
Uy ya.
Tut tut.
Bu benim ama.
Türk polisi.
Hak edenler al.
Hak etmişim.
<laughs> Sen niye her şeyi hak ediyorsun ki Mustafa?
Selamünaleyküm. Kaçtım.
Abi Akali'nin kostümü
Ah Akali, ah
Ama
çok güzel.
mal Akali. Lan şuradan atlayabilsem.
tuttum. Aa Zonya atmış onu.
Öldü ki.
Bana atmış mal. Benim mi canım fırın?
Geri geliyor, geri geliyor. Öldü öldü. Tüh be.
Ne?
Nasıl değmedi o?
Bir nereden geçti?
Oğlum o nasıl değmedi?
Aa, Efe.
Ne demek Efe?
Ha, hayırlı işler size beyler.
Ya siktir.
Sadece dojlayan ölmez.
Ben çıkarım ki.
Sadece dojlayan ölmez. <laughs> Ben dojluyorum ama bu altı değil.
Yasuo geldi. Kay benden.
Dojlayan yaşar dedim. Dojlayan yaşar. Ya.
Elektrik ver patlayacak şimdi.
<laughs> Adam beni bırakıp gitti. Ben nasıl öldüm?
Aa, Ekko.
<laughs> Sana ignite bıraktım.
Belki hayır.
Kurtardım be. Zıplat. Hoplattım be.
<laughs> Beni bıraktı, ben arkada öldüm ama ayağıma takıldı benim.
Ya.
Mustafa penta atacağım amına koyayım. Hatta harbi penta atacağım.
Bir dakika lan, bu nasıl oyun?
Kim çaldı la killini?
Adam daha
Akali 3 saat önce
Adam yarım
5 gün önce
öldü ya.
saat önce öldü.
ölmüş ama.
Galiba ben çaldım. Bir killim varmış.
Çok kötü ya.
Kudur.
Ya vur ya vur artık bitsin şu video. Ya ne var?
Penta.
Aa penta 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 gir gir. Penta penta penta.
Beni keser.
Ne yapayım ya?
Ne kestim Mustafa.
Ya oğlum.
<laughs>
Mustafa'yı ne güzel bekledik ama. Plan başarılı, plan başarılı.
Hepimiz kardeşiz.
Oğlum adamı keseceği çok belli.
Ama
Niye girdiniz ya?
Plan başarılı. Biliyorum.
Ya sen bu salağa inanıp niye girdiniz?
<laughs>
ben girmedim ki onun penta olmayacağını zaten biliyordum.
E niye
Keserim
Hayır
Penta oluyor.
girdin?
penta oluyordu.
Ya ne bileyim
Evet, penta oluyordu da adamın sikeceği belliydi zaten.
Oluyordu.
senin canın o kadar ince nereden bileyim ben bu adamı? Adam bir şey olmuş.
Oh kırmızı.
Oğlum Akali adam. <laughs> Adam EQ ulti attı.
Ananı Efe. Efe.
Totem var mı?
Ne demek Efe?
Totemin var mı? Totemin var mı?
Var.
Attım şuraya da kestiler onu.
Ha, Akali'nin kafasına atmasaydım bir tık.
Bu kim lan? Akali öldü ama.
Ne oynadım lan orayı?
Ben de oynayayım mı?
Harbi yani.
Ha bizim benim ejderim.
At ulti at ha.
Ananı sikeyim.
Sıra bende, sıra bende.
Jim bana vuruyor ama canım doluyor.
4'te 4 vakti bende. Tam yavaş vur. Amına.
Ya oha ya.
Adam uçmuş lan.
Ya sen niye böyle?
Aa pita.
Draven benden hızlı amına koyayım.
Sen atsın Mehmet.
Ne yapıyor?
Ne niye ben kule?
Kule varmış ya beyler.
Draven öldü amına.
Şu Mehmet'in farmını dız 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 dız.
O ne lan?
Mehmet'in farmını oh oh. Hepsini çaldım Mehmet.
Baksana adam
Aa Draven attı.
Ters attım ya.
öldü.
Ne?
Bu sen de at bakayım.
<laughs>
Bırt yat be.
But adam nerede, sen nereye atıyorsun ya?
<laughs> Mal.
Şimdi bana vuramıyor. Ay yazık.
Cim bana vuramıyor.
Hop!
Mal
Sıradaki. Giriyoruz bak, giriyoruz.
Zhonya olsa var ya.
Gir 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 gir.
Allah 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 Allah.
<laughs> Sapık herifler ya.
Hayır.
Ultim orada patlasa var ya.
Sapık herifler.
Ultimi atsam var ya orada Efe. Aa, atabilsem, atabilsem.
Zhonya olsa orayı toplar.
<laughs> Adam öldü ama.
Mustafa öldü bu sefer tamam.
Beza.
Oyun bitti. Bu benim Mustafa.
424K Yasuo'yu ezdim.